Hocam biz bunları nasıl barıştıracağız ya?
Dur bakalım Arda'cığım. Şimdilik dışarıdan müdahale etmek iyi olmayabilir.
Zaman makineni yastığının altına koysan da bulacağım Fikri Efendi.
Orada olduğunu sanmıyorum.
Olsun. Biz yine de bakalım.
Fikri. Fikri Hocam. Ne oldu Fikri Hocam?
Takip ediliyormuşuz gibi geldi.
Vallahi mı?
Ya da yanılmış olabilirim. Yanılmamışım. Takip ediliyoruz. Sakın arkanızı dönmeyin. E, sakın. E, e, düz yürümeye devam edin.
Ya Fikri Hocam, bizi kim takip eder ya? Haydutlar mı? Hırsızlar mı? Eşkıyalar mı? Kim?
Bir drone.
Ne?
Drone, drone.
Drone mu?
Hocam ben biliyorum bunları. Zaman bozanlar bunlar. Bizi bayıltacaklar.
Şşt, sessiz ol. Bizi duyabilirler.
Yok arkadaş, ben bir daha abuk sabuk bir yerde uyanmak istemiyorum.
Aa! Çok iyi nişancı. Bana bak Efsun. Bunların hepsi mi iyi okçu be he? Hepsi mi?
Arda sen bunu nasıl düşürdün ya?
Bizim bu dronlarla şahsi bir meselemiz var. İşte şimdi ödeştik.
Ne yapıyorsun sen yahu? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ben bu drone'u inceleyip zaman bozanların teknolojisi hakkında bilgi edinecektim. Bilgi, bilgi! Ne bakıyorsun Savaş? Anlıyor musun?